Evet, selam. Şimdi hemen YouTube'umuza gidiyoruz. Ele, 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 ele. Evet, selam. Şimdi hemen YouTube'umuza gidiyoruz.
Karakter çekilişi yapacağız arkadaşlar bugün.
Ele, ele, <laughs> Karakter çekilişi yapacağız. Yapacağız. Bunu sabitliyoruz. Heh. Karakter çekilişi nasıl olacak? Bugün size onu göstereceğim. Bakın şimdi ben bir tane uygulama indirdim. Çak böyle. Şimdi herkes karakter isteyenler e, istiyorum diyecek. Onların ismini yazacağız. Onların ismini yazacağım çarka. Ondan sonra e, kim çarkta çıkarsa ona karakter yapacağız. Selam. Beş kişi. Tamam şimdi. Tamam, Toka Karamel hemen şarkımıza yazalım. İnşallah e-posta istemiyordur çark. Yani yayını kapatmak zorunda kalırım yeni yüklemek için. Em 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 nem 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 nem. Nedir onun adı, ne diyelim? Heh, Toka Karamel. Vi niye Toka Karamel dedim? Vazgeç. Tövbe, yazamadım. Eee çekiliş. Seçenek ekleyin. Toka Karamel. Valla rengine ne renk yapalım? Rengin bu olsun. Çok güzel. Ya da e, turuncu olsun. Dur. Güzel mi? <laughs> Çete bakalım. Sohbet. Deyin sohbeti. Ben de istiyorum. Simay Ecrin. Simay Ecrin yazıyoruz. Simay Ecrin bir de. Ecrin. Simay Ecrin. Bir şey değil. Lafı bile olmaz. Bu sefer yapamadım.
Başka kim istiyormuş? Ponçik Game. Bak rengin ne güzel oldu ha. Chick Game. Tada ne? He, bu ses güzelmiş bak. Başka kim istiyor? Çok teşekkürler Zehra, bir şey değil. Kim istiyor başka? Söylesin karakter isteyenler. Bakın çekiliş bitiyor, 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 bitiyor. Bakın çekeceğim, seçeceğim bakın. Karakter isteyen yok mu ya? Buradan şey olmuyor. YouTube'dan bakayım. Ben quiz yaptım. Simay sen de yaptım. Hadi yorum yazın. Kimi yapalım bir de? Kim karakter istiyor başka? Beş kişi oldu mu?
Ben var.
Tamam hadi içeri.
Al bundan yorumlara bak. Bir şeyler var.
Hadi içeri. Ne olacak? Ee, şimdi çekiliş yapacağız. Karakter çekilişi Toca Life World.
Ama bak bana da.
İçeri git. Kübra.
Yeri tabletim var.
Karak Kübra Nur içe Kübra Nur. Mükemmel. Hadi içeri. Ee, e, Kedi Reis. Şimdi bir tane karakter yapacağız. O karakter kimin olacak onu seçeceğiz. Kim kazanırsa ona karakter gidecek. Beni de yapar mısın? Kız mısın erkek misin? Kız mısın erkek misin? Şimdi kız mısın erkek misin? Onu söylemen lazım. Erkeksen iki karakter yapacağız. Türk. Evet. Selam Toka Vanessa kız. Tamam. Sen karakter istiyor musun Vanessa? Kedi. Kediyi de ekliyoruz. Kedi. Senin adın mı Kedi? Kedi Reis. Kedi Reis. Ee, Sot Vanessa sen şey istiyor musun? Karakter istiyor musun, kız karakter? İstiyorsan seni de ekleyeyim hemen Soft Vanessa diye. Karakter çekilişi yapacağız Toca Life World. Toca Life World karakteri yapıyoruz. Hadi bakalım. Ben istiyorum Blink Toka. Sen kızsın.
Blink Toka. Sen de. Senin rengin. Senin rengin de mor olsun. <laughs> Herkese bir renk seçiyoruz şu an. Ama kardeş de katılıyor. Adı Eymen. Eymen. Eymen'i de ekleyeceğim. Eymen. O zaman erkek karakter de yapacağız. E- Eymen çıkarsa erkek karakter yapacağız. Eymen bak rengin de çok güzel oldu ha. Şanslısın. <laughs> Eymen. <gasps> Eymen. Şu an yanımda en yakın arkadaşım olsaydı derdi ki <gasps> Eymen mi Zehra Zehra. <laughs> En yakın arkadaşımın bir tane kuzeni var. Onun duvarlarını kırmıştı. En yakın. Toka kalemi. Hadi bakalım daha kim var? elli kişi alabiliyorum sadece. Daha kim istiyor karakter? Şimdi çekeceğiz. Tamam artık güzel bir çekiliş tamam. Artık bitti çekilişimiz. Şimdi kişi, şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda şu anda çekilişi başlatacağım. Simay'dan başlıyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Kim kazanacak onu göreceğiz. Tamam Ecrin oyunda. Kardeşim şey Eymen. Hmm. Hadi bakalım. Çekiyorum. Çekiyorum. Çekeyim mi? Çekeyim mi? Daha fazla yapamam ki. Çoktan şey oldu. Ha yapabiliyormuşum. Soft Vanessa. Senin rengin de bu olsun. Şu çok güzel. Soft Vanessa da geldi. Tamam. sekiz kişi. Yapıyorum. Yapıyorum. Çekeyim mi? <laughs> Evet diye herkes. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Evet. Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Ponçik Game galiba. Kedi reis mi yoksa? Ponçik Game. Ponçik Game nerede? Ponçik Game sen çıktın. Ponçik Game. He, Ponçik Game gitmiş ki.
P G F C Ponçik Game, sen neredesin? Ekledim seni Vanessa. Buradasın, tamam. Şimdi Ponçik Game, sana karakter yapıyoruz. Hadi bakalım nasıl bir karakter istiyormuş? Ponçik Game'e verilecek olan karakterimiz. Ponçik Game, nasıl bir karakter istiyorsun? Kim çıktı? Ponçik Game çıktı. Gitmedi. Gitmedim biliyorum. Unut, unutmadım. Sen de koydum. Sen de koydum. Vallahi seni de koydum. Kim kazandı? Ponçik Game kazandı. Şimdi sana bir tane kız karakter yapıyoruz. Çok güzel olacak. Bak şimdi. Çok tatlış yapacağım. Şimdi her zaman istediğim bir karakter tarzı var. Ama karakterimi bu yaptım. Öncelikle saçını bu yapacağım ve saç rengini. Çok tatlış yapacağız. Ecrin diyor. Estetik mi olsun? Tamam, estetik olsun. Çok estetik yapacağım şimdi. Gözleri çok şirin olacak. Hep bu ağzı kullanıyoruz. Biraz da şu ağzı kullanalım, değil mi? Yayın durdu mu? Yo, yayın çalışıyor. Ponçik Game nasıl oluyor? Beğendin mi? Ponçik Game. Güzel gidiyor mu? Ponçik Game, Ponçik Game, Ponçik Game. Güzel oluyor mu? Ponçik Game, buna bir tane çok güzel bir şey. Ya şuna bak. Çok şirin oldu. Güzel oluyor mu? Ponçik Game. Hayır, bu kıyafetler olmasın. Bu kıyafet çok güzel. Anam.
Çok şirin.
Çok tatlı oluyor. Teşekkürler. Erjin geldi, bitti. Erjin sen kimsin ki bitiyor.
Enzin ki.
Efendim fanım. Fanım canım fanım. Fanım. Benim öbür fanım nerede, ilk fanım ya? Kaç gündür? Bir kişi izliyor. <laughs>
O da benim tabletimde.
Evet arkadaşlar, şu anda karakter bitti. Şimdi dur, bir tane de kaş ekleyelim.
Burnunu, burnunu değiştir kocaman.
Aynen, bunu çok büyük. Burnuşunu da yapalım. Burnuşu çok şirin oldu. Birazcık da birazcık da şundan ekleyeceğim. Bak bak, çok şirin.
Yerim ama ben bunu.
Ver.
Güzel mi? Bir şey olmaz. Bir şey olmaz Fanny'cığım. Asyalımsa bir şey olmaz. Rabia kim kazandı? Şey kazandı. Ponçik Game. Evet tatlış Ponçik Game. Karakterin hazır. Beğendin mi bakalım? Çok güzel oldu. Bu arada bu karakter de benim kardeşimin karakterisi.
Evet, çok şirin aldım.
Evet, burnusunu sevmezsen değiştirebilirsin.
Ben de çok şirin.
Şimdi alabilirsin karakteri. Senin artık bu. Bu artık senin karakterin.
Evet.
Karakteri aldıysan şimdi başkasına karakter yapıyoruz. Şimdi bu sefer e, P K X D çekiliş yapacağız. P K X D.
Aa, P K X çok severim.
Şimdi herkesi siliyorum P K X D çekilişinden.
P K X çok severim. Bence bütün oyunlardan çekiliş yapalım bugün.
Evet, çok şanslı. Şimdi P K vazgeç.
P K X.
Simay diyor.
Evet.
Neyse. Evet arkadaşlar. Seni koyayım. Çekiliş bitti. Artık yok. Şimdi Tofu Girl oynayacağız. It is a rich girl.
Girl ne?
Na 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 na.
Tofu girl ne?
Yummy guys money in the world.
Şimdi be.
Bitti. Şimdi değil.
Ne şimdi diyorsun? Hırsımın riski. Na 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 na. Na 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 na. Siyah na na na.
Bir şey olmadı.
Elmam ye. Ben.
Bitti arkadaşlar. Çekiliş bitti bitti. Çekiliş bitti.
Hayır, P K X yapıyoruz. Evet.
Yaşımı söyleyemem.
Ama annem diyor on yaşında ablam. Annem diyor.
Ne?
Diyorum anne ablamın yaşı kaç, diyor ki on.
Hayır. Hadi ablacığım içeri git.
Bir şey diyeceğim. Bugün kaç yayın açarsın? Bence bir daha açmam. Bugün son. Yarın açarım. Bir daha yarın açarım bence. Sushi oynayacağız şimdi. Bakın sushi oynuyoruz. İçeri gider misin Kübra? Ne istiyorsun? Nigiri. Gel buraya. Doink. Ucu ucuna kaybettim ben. Ecrin. Aa, sen sen şey olmuşsun ya, hesabı kaybetmişsin. O zaman. Hello so cute. Arkadaşlar güzel mi? Tabletten mi telefondan mı çekiyorum? Tabletten çekiyorum. Nasıl size yorumlarınızı gördüğümü sormayın. Kardeşim tabletini aldım. <laughs> Haha.
Dişim çok kötü zorlanıyor.
Ne?
Düşecek.
Dişin mi? Oo, kardeşimin dişi düşüyor. Aa!
Ama dişim
Çok eğlenceli.
iyice gülerse burası kötü olur, düşecek. Şöyle gülmem gerek.
Biraz acı oldu kardeş. Me Arabic over there. Ee, me
Tamam tamam, yiyor yiyor. Yiyor.
Ben çekilişe katılmayacağım. Benim yeni karakterim profilimde var. Anam yandırdım kadını ya. <laughs> Gunkan Maki mi? Maki Sushi. Aya, ciao. Maşallah ben çekilişe katılmayacağım. Ne güzel. Wow.
Ay
<laughs> Bomba. Bam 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 bam.
ho. Çok güzel.
Oo, krap.
Biber de koyalım. Biber varmış. Bunlar kapalı.
Yok ağzı yanar kadının, yazık.
Kadın değil, erkek.
Avokado.
Erkek abla, erkek geldi.
Hı.
Evet.
Avokado.
Her şeyi koy. O biber de koy ama çok güzel. Bir tane biber.
Yo biber ağzı yanıyormuş. O zaman kaybediyorsun. Yani kaybedince bir şey değişmiyor ama.
Ay tam benlik, ben bunu böyle şak.
Günaydın Esra Gök.
Ya.
Daha yeni uyandın. Aslında öğlen aydın oluyor.
Ya şimdi ben oyunun yapımcısı olsaydım karakter böyle ya çok ayağımda böyle şak diye bir vururlardı. Oyunun yapımcısı.
Oyunun yapımcısı ölmüştür şimdi. Kaç yıllık oyun sen biliyor musun?
Hmm. Ölmesin. Ölsün ölsün. Kime kalıyor bu?
Size kalbimi gönderiyorum. Oo, give Halika ha, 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 what?
Ya bu da düşüyor.
Hello. Hello. Hello.
Alo ne? He. Ya biliyor musun abi?
Arkadaşlar nasıl oluyor? Sushi'me, sushim. Başka malzeme ekleyemiyorum çünkü öbür malzemeler kapalı. Ne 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 ne. Hey amochi diyor böyle. Au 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 au.
Toka boka bunu ya, ya.
Ham nyam nyam. Ham nyam nyam.
Bakalım ağzı yanacak mı? İnşallah yanmaz. <laughs>
Bir şey olmaz.
Şimdi buradan bir tane şu.
Bir şey biraz geç kalmış olabilirim. Hadi Kübra'cığım içeri.
Aa.
Evet, reklamımız çıktı efendim. Şimdi tofu oynayacağız. Tofu tofu. I'm not Arabia. I'm Turkish. Ooh. I'm da. Bye bye.
Bunun bir tane kedi oyunu vardı. Niye onu yüklemedin?
Sildim ya onu.
Aa, şimdi <laughs> benim Samsun'um var yere mi düştü?
Anam yere düştük. I'm so my good talk a kept shutter a nice chat with Jenny.
Cini mi?
I don't know English. Sorry. Ama Allah'ım otuz saniyelik reklam çıkarıyorsunuz. Ben nasıl izleyeyim ya o kadar büyük reklamı.
Dünya patlatma oyunu oynar.
İki kullanıcı benim yok.
Bak izlediklerime girer sakın ölürüm.
My name B Fab. Great, great name.
İzlediklerime girersen ölürüm çünkü gizli gizli şeylerim var. İzlediklerime sakın girme.
Yorum yazar mısınız? Sıkılmaya başladım biraz.
Ben yorum yazayım mı?
Ay Kübra.
Ben
Hoş geldin. Şu an herkes gitti biliyor musun? Beni yalnız bıraktı. Yüz kişi de yayın aç dedi. Anam seni ben öldürmedim mi? Ya!
<laughs>
Hey.
Çok komik.
Ne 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 ne. Aya ça. Ay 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 ay.
Bak. At onu çiziyor. Ya bunlar kusmuk mu?
Yo.
O ne?
Mother killing Charlotte Cake.
Kaçtı. Yani çok eğlenceli.
Ya. Seni öldüreceğim. Ana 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 ana. Ya.
İki tane kişi var orada. Nasıl dayanacağım?
Onları döveceğim bundan.
Aa.
Anam yere düşürdüm. Ya, ya, ya.
Ne oldu?
Gel buraya. Seni öldürelim. Abla canlı yayın bitti. Şu an hayat sokuyorum. Ne diyor Zehra? Ne diyorum? Şu an oyun oynuyorum. Tek bir kişi kalmış. Nerede? Hiçbir fikrim yok.
Aha bulduk. Şak.
Şimdi bunu da öldüreceğiz. Ya!
Ölüyor.
Yapı koş. Hooray!
Sen öyle biliyorsun.
Anam o kadar param var. Neden ben karakter? Hadi gelin karakter alak. No thanks.
Ya çok sıkıcı bir oyun.
Anam ne renk alalım? Ee, ne renk alalım? Bakın bir sürü beyaz var, sarı var. Ee, sarı, beyaz, kırmızı, turuncu, pembe, gri, mavi, biraz mavi, simsiyah.
Pembe al. Pembe al bence. Ama o çok kötü.
Kim alalım? Ben pembeyi alacağım bence.
Ya iğrenç. Suratı iğrenç.
Hmm.
Bence turuncu. O açık mavi olsun.
En iyisi renklerden şu pembeyi alalım.
Ya bu çok güzelmiş.
Evet, şu an pembemizi aldık. Abi Cem abla benim ismimi söyle. Yapı koş. Aynen ya. on dokuz bin dört yüz kişi nerede?
Ölmüşler mi?
Öyle, yok kız öyle deme.
Bugün oruçlu değilim bu arada. Ha, ya bu çok güzel.
Aa, al, al Squid Game de varmış. Ay.
E pembe renk aldım ben. Niye benim paramı verdiniz? Paramı aldınız, benim şeyimi vermiyorsunuz, karakterimi. <laughs>
Squid Game'in kırmızı adamı da vardı. Onu mu?
Anam düşeceğim.
Çi. Ben beni oruç tutmayacağım. Çok kötü oldum.
Aa! Dur hele. İkisini de attım yere. Ben oruçluyum. Allah iki dakika gidiyorum, hemen tanıdıklarımı çağıracağım, bekle tamam. I don't... Okay. A golden mystery book. Bilmem ne. Skin. Ekip. Ekip demem lazımmış. Pembeyim ben. Tamam ben kızım. <clears throat> Buraya gel. Anam ben niye şey yapmıyorum? Ben gidip saklanacağım biliyor musunuz mu? Ben bunlardan saklanacağım.
Ne?
Onlar beni arasın, ben burada top oynayacağım. Ya. Gel buraya.
Abla. Annem dedi ki çocuk odasına git.
Ölmedi o bence.
Kız senin yanağını sıkayım ben. Kuşlarım.
Çıkar mısınız bu odadan?
Annem demiş.
Ya İsmanur hadi hadi, geç kaldım özür dilerim, bir şey olmaz. Merhaba abla, merhaba. Biri burada ezilmiş, yummuş yapış olmuş. Bana yapışacak şimdi.
Esma.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Esma onlara söyle. De ki ablamın kanalına abone olun de. Ablamın kanalına abone.
İçeri gider misiniz? İçeri gider misiniz? Cani cani onları yandırdım şu an. İçeri gider misiniz?